Cumhurbaşkanı Özel'in kırdığı potları üst üste koyarsak buradan Halep'e yol olur dedi.
Uluslararası hemen her konuda kendi ülkesi yerine başkalarının safında yer almayı alışkanlık haline getiren CHP millilikten ve yerlilikten giderek daha fazla uzaklaşıyor.
Hedefine CHP'yi aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Suriye mesajları üzerinden CHP lideri Özgür Özel'e yüklendi.
Türkiye'nin bölgesinde ve dünyada giderek etkin bir güç haline gelmesinden rahatsız olanların içerideki aparatı haline dönüştüler. Sayın Özel'in iç ve dış politikada kırdığı potları üst üste koysak buradan Halep'e yol olur. Hakkını vermek lazım. İlk başta milletimizi ve gençlerimizi eğlendiriyordu. Ama artık komik bile değil.
Cumhurbaşkanı Muğla'daydı. Eleştiri oklarını CHP'ye yöneltti.
CHP tek parti faşizminden beri tarihinin her döneminde milletle kavgalı bir partiydi. Ama son dönemde işi artık ülkemize yönelik küresel projelerin taşeronluğunu üstlenmeye kadar vardırdılar. Küresel güçlerin soytarısı haline gelen CHP'ye gönül verenlerin önemli bir kısmının da bu tablodan rahatsız olduklarını biliyoruz, görüyoruz.
Erdoğan CHP'den örnekler verdi. AK Parti'nin değişim bayrağını hiç bırakmadığını söyledi.
Mevcut hallerinden gayet memnunlar. Aksi olsaydı kendilerini şunca zamandır iktidardan uzak tutan bu yanlış üsluptan vazgeçip milletin gönlünü kazanacak işlere yönelirlerdi. AK Parti kurulduğu günden bugüne kadar kesintisiz bir değişim sürecini kendi içinde yaşatmayı hep başarmıştır. Değişim bayrağını elden hiç bırakmadık.
Cumhurbaşkanı çözüm olarak yine AK Parti'yi gösterdi.
Milletimizin yaşadığı sıkıntıları çözme noktasında iradesi, çabası, reçetesi olan parti ve ittifak yine biziz. Bölgemizde ve dünyada yaşanan gelişmeleri en doğru şekilde okuyabilen parti ve ittifak biziz. Ülkemizin itibarını, devletimizin çıkarlarını, milletimizin onurunu korumak için gerektiğinde her türlü riski alarak tavır geliştirebilen parti ve ittifak biziz.